Özgürlük için Gemlik'e yürüyüş başlatmıştık yaklaşık bir 15 gün önce. Bir süredir bunun çalışması yürütülüyor. Kürdistan'da ayın 18'inde, İstanbul merkezli Marmara, Ege, Çukurova, İç Anadolu'nun da 19'unda başlatmış olduğu bir Gemlik yürüyüşü gerçekleştirilecek. Artık yeter, özgürlük için Gemlik'e yürüyoruz. Bu vesileyle bilindiği gibi 25 yıldır Sayın Öcalan üzerinde gerçekleşen bir tecrit durumu söz konusudur. Son 3 yıldır da mutlak bir tecrite dönüşen bir politika söz konusudur. Bu tecritin bir bütünen Türkiye halklarına, başta Kürtler, inanç gruplarına, kadınlara, azınlıklara, herkes üzerine bir politika haline dönüştürülen, bir bütünen Türkiye toplumlarının tecrit altında tutulduğu bir süreç işliyor. Buna dur demek için hem Sayın Öcalan üzerindeki tecrit, onunla birlikte başlayarak bütün cezaevlerine ve Türkiye toplumlarına yansıtan bu tecritin son bulması ve Türkiye'nin ikinci yüzyılında demokratikleşebilmesi ve bunun en temel sorunlardan bir tanesinde Kürt sorunun çözümü için Sayın Öcalan'ın rolünün oynayabilmesi açısından başlatmış olduğumuz bu özgürlük yürüyüşüne temel amaç Sayın Öcalan'ın özgürlüğüne kavuşup rol ve misyonunu oynayabilmesi ve Kürt sorunun demokratik yollarla, diyalogla çözülebilmesi için başlatmış olduğumuz Gemlik yürüyüşüne basın toplantısıyla buradan tekrar bütün halklarımıza duyurusunu yaparak bütün halkları, inanç gruplarını, ezilenleri, sol, sosyalist, demokrat, bu tecritten etkilenen bütün kesimleri bu yürüyüşe davet ediyoruz. Gelin birlikte özgürlüğe hep birlikte yürüyerek Türkiye'nin demokratikleşmesi için, Türkiye'nin bu faşist uygulamalardan kurtulması için hep birlikte özgürlüğe yürüyelim. Basın metnimiz var. Buyurun.
Basına ve kamuoyuna 100 yılı aşkın bir süredir ulus devletin inşasıyla bu topraklarda kadınlar, halklar, inançlar, emekçiler inkar edilmiş, tekçilik üzerinden baskı ve asimilasyon politikaları her zaman devreye konulmak istemiştir. Özellikle Kürt halkına yönelik inkar politikası, Kürtlerin temel haklarını, kültürünü, ana dilini, yaşam alanlarını hedef almıştır. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girerken geride bırakılan 100 yıllık Cumhuriyet, Kürt sorununun demokratik çözümünden yana bir çözüm geliştiremediği gibi ikinci yüzyılında da savaş politikalarında ısrar ederek devam etmektedir.
Savaş rejimine dayalı AKP-MHP ittifakı Kürt ve kadın düşmanlığını derinleştirmiştir. Derinleşen bu düşmanlık artık bir olağan düzen haline getirilmiştir. Anayasanın AHİM kararlarının askıya alınmasıyla Kürt halkının iradesinin gasp edildiği kayyum rejimiyle siyasi kırım operasyonlarıyla, rehin alma politikalarıyla Kürtlere ve bütün topluma yönelik bir düşman hukukunu uygulanmaktadır. Ana dilimiz üzerindeki baskılar karşısında ana dilini savunanların linç edilmeye çalışılması bu iktidarın kutuplaştıran siyasetinden bağımsız ele alınamaz. Tüm bu düşman hukukunun yarattığı tahribatlar başta kadınlar olmak üzere toplumun yaşamını doğrudan etkilerken savaş ile militarizmin motivasyonunu sağlamaya çalışan iktidar hepimizin hayatlarından çalmaktadır. Kadınlar şiddete maruz kalmakta, hatta erkek devlet şiddeti ile yaşaması olağanlaştırılmaktadır. Sularımız, nehirlerimiz iktidarın savaş rantlarıyla kirlenmektedir. Ormanlarımız yakılmakta, zorunlu göçlere ve sürgünlere tabi tutulmaktayız. Yoksulluk bu politikalarla derinleşmektedir. Ekmek, adalet, özgürlük ve eşitlik bu ülkenin ulaşılması en zor meseleleri haline gelmiştir. AKP-MHP iktidarın özellikle Nisan 2015 itibariyle Kürt sorununu muhatapsız bırakma, savaş politikalarında ısrar etmesinin ilk politikası Kürt sorununun demokratik çözümünden yana olan Sayın Abdullah Öcalan üzerinde uygulamaya koyduğu mutlak tecritle başlamıştır. Mutlak tecrit aynı zamanda başta Kürt halkı ve Kürt halkının kazanımlarına dönük bir düşmanlık hukukunun uygulanmasıdır. Böylece her türlü evrensel ve insani değerler alt üst edilmiştir. Hapishaneler başta olmak üzere toplumun kılcal damarlarına yayılan bir tecrit sistemi iktidar tarafından oluşturulmak istenmektedir. Faşizmin kurumsallaşması tam da budur. Açıkça ifade etmek isteriz ki 25 yıldır İmralı'da Sayın Abdullah Öcalan üzerinden derinleştirilen mutlak tecrit, Kürt halkının ve özgürlüğü için direnen halkların tecrididir. Yanı sıra tecrit edilmek istenen Kürt sorununun demokratik çözümü ve Türkiye halklarının barış hakkıdır. İşte tam da bu yüzden tecridi kırmak, buna öncülük etmek en çok da toplumsal güçlerin, öznelerin gündemi olmak zorundadır. Tecrit sadece Kürt halkının sorunu değildir. Tecrit tüm demokrasi ve özgürlük güçlerinin ortak sorunudur. Çünkü tecrit edilen aynı zamanda birlikte yaşam ısrarımızdır.
Bugün mutlak tecritte ısrar ederek bunu bir yönetim şekli haline getirmek isteyen AKP-MHP faşist ittifakı bu rejimi en çok da halklar üzerinden yürütmektedir. Mücadele kazanımlarımızı hedef alarak çıkardığı yasalarla bunu yapıyor. Eğitimden siyasete, sanata, üretimin ve hayatın hiçbir alanında demokratik ve eşitlikçi değerleri görmeye tahammül edemeyen bir ittifak ile karşı karşıyayız. Çok değil, yakın zamanda yapılmak istenen yasal düzenlemelerin tamamının temelinde tecrit rejimi vardır. Bugün erkek yargısı ile cinsiyetçi medyası ile meydanlardaki eril siyasi söylemler ile başta kadınlar olmak üzere toplum bir bütün yaşamdan adım adım tecrit ediliyor. O nedenle diyoruz ki <clears throat> tecrit artık bu iktidarın bir yönetim şeklidir. Son olarak Sayın Abdullah Öcalan üzerinden <clears throat> 25 yıldır yürütülen mutlak tecritin karşısında halkların demokrasi ve özgürlük mücadelesini yükseltmek hepimizin öncelikli sorumluluğudur. Bu aynı zamanda savaş ve şiddet politikalarına karşı onurlu barışı inşa etmektir. Yaşam alanlarımızı terk etmek zorunda kalan, göç yollarında her türlü hukuksuzluğa, haksızlığa maruz kalan bizler bu yeni yaşamı inşa etmeye mecburuz. Toplumu nefessiz bırakmak isteyenlere karşı rahat nefes alabileceğimiz bir yaşam için insanlık suçu olan tecriti kıracak olan asıl güç yine bizleriz. Sayın Öcalan'ın fiziksel özgürlüğü bizim temel gündemimizdir. Çünkü özgürlüğümüz için özgürlüğü savunuyoruz. Adalet için adaleti savunuyoruz. Eşitlik için hakkımız olan eşitliği savunuyoruz. Kürt sorununun demokratik çözümü için Sayın Abdullah Öcalan'ın özgürlüğünü savunuyoruz. <clears throat> Bu yüzden 19 Kasım 2023 tarihinde Gemlik'e yürüyerek özgürlüğe adım oluyoruz, yol oluyoruz. İmzacılar HDK, HEDEP, TJA, Asrın Hukuk Bürosu, ANYAKAY-DER, TUHADFED, DBP, Din Alimleri, MKM, Enstitüye Kurdi. Hepinize teşekkürler.